İstanbul'dan yola çıkıp yaklaşık üç bin beş yüz kilometrelik bir yolculukla on günlük bir Romanya gezisi yaptık. Bu ilk videomuzda sizlere başkent Bükreş'i ve dünyanın en etkileyici yollarından biri olan Transfagaraşan'ı göstereceğiz. Bu sadece başlangıç. Serinin devamında Romanya'nın birbirinden güzel şehirlerini, köylerini ve doğa harikalarını da keşfedeceğiz. Bugünkü durağımız Avrupa'nın en büyük kaplıca ve spa kompleksi olan Terme Bükreş. Burası tam anlamıyla tropik bir cennet. İçeride bin beş yüzden fazla palmiye ağacı, devasa yüzme havuzları ve şifalı termal sular bulunuyor. Burada hem sağlık hem eğlence bir arada. Spa bölümlerinde rahatlayabilir, mineral havuzlarında yenilenebilir ya da kaydıraklarda doyasıya eğlenebilirsiniz. Özellikle kış aylarında dışarıda kar yağarken sıcak suyun içinde yüzmek eşsiz bir deneyim. Eğer Romanya'ya yolunuz düşerse Terme Bükreş mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Şimdi sizleri Romanya'nın başkenti Bükreş'in simgelerinden biri olan Parlamento Sarayı'na götürüyorum. Dünyanın en büyük ikinci idari binası olarak bilinen bu devasa yapı tam üç yüz altmış beş bin metrekarelik bir alana yayılıyor. İçinde yüzlerce salon, kristal avizeler, mermer sütunlar ve altın süslemeler bulunuyor. bin dokuz yüz seksenlerde Çavuşesku döneminde inşa edilen saray, ihtişamı kadar tartışmalı tarihiyle de dikkat çekiyor. Günümüzde ise hem Romanya parlamentosuna ev sahipliği yapıyor hem de turistler için büyüleyici bir gezi noktası. Sırada sizi Bükreş'te düzenlenen Căsuța Muntească Fest'e götürüyorum. Burada geleneksel Romanya müzikleri, halk dansları, el sanatları ve yöresel lezzetler bir araya geliyor. Şehrin kalbinde adeta bir köy atmosferi yaşatan bu festival hem kültürü hem de eğlenceyi bir arada sunuyor. Renkli görüntüler ve coşkulu ortamıyla gerçekten unutulmaz bir deneyim. Şimdi sizleri Bükreş'in canlı sokaklarında üç dakikalık bir gezintiye bırakıyorum. Gelin şehrin atmosferini birlikte keşfedelim. Bükreş sokaklarında karşınıza çıkan rengarenk binalar şehrin Avrupa ve Balkan kültürlerinin harmanını yansıtıyor.
Tarihi caddelerde yürürken Fransız mimarisinden esinlenen yapılar nedeniyle Bükreş'e Küçük Paris denildiğini hissedebilirsiniz. Eski şehir merkezi, dar taş sokakları, kafeleri ve canlı gece hayatıyla Bükreş'in kalbi sayılıyor. Sokaklarda dolaşırken karşınıza çıkan grafitiler ve sanat eserleri modern Bükreş'in genç ruhunu ortaya koyuyor. Her köşede sizi karşılayan kafeler ve restoranlar, Rumen mutfağının geleneksel tatlarını denemek için harika duraklar.
Bugünkü durağımız dünyanın en etkileyici dağ yollarından biri olan Transfăgărășan. Romanya'nın kalbinde Făgăraș Dağları'nın zirvelerini aşan bu yol hem mühendislik harikası hem de doğa severler için büyüleyici bir rota. bin dokuz yüz yetmişlerde dönemin lideri Nicolae Ceaușescu tarafından askeri stratejik amaçlarla inşa ettirilen bu yol, dağların kalbini yararak geçiyor. Yaklaşık yüz kırk beş kilometre uzunluğunda olan Transfăgărășan, sürücülerin, motosiklet tutkunlarının ve bisikletçilerin hayallerini süsleyen bir yol. Yol boyunca sizi keskin virajlar, dar geçitler, devasa kayalıklar ve masmavi göller karşılıyor. Özellikle yüksek kesimlere çıktığınızda manzara nefes kesici hale geliyor. Bir tarafta uçsuz bucaksız dağ manzaraları, diğer tarafta şelaleler ve yemyeşil vadiler. Burada her viraj yeni bir sürpriz sunuyor. Transfăgărășan'ın en ünlü noktalarından biri iki bin metreye yakın yükseklikte bulunan Bâlea Gölü. Buzulların erimesiyle oluşmuş bu göl yaz aylarında turkuaz rengiyle göz kamaştırırken kışın tamamen donarak farklı bir güzelliğe bürünüyor. Göl çevresinde teleferik, dağ evleri ve yürüyüş parkurları da bulunuyor. Top Gear ekibinin bu yolu test ettikten sonra dünyanın en iyi sürüş yolu ilan etmesi Transfăgărășan'ın ününü tüm dünyaya yaydı. Bugün buraya dünyanın dört bir yanından macera tutkunları geliyor. Virajlı yolları, adrenalini yüksek sürüş deneyimi ve eşsiz manzaralarıyla burası gerçekten başka bir yerde göremeyeceğiniz bir deneyim sunuyor. Ancak yolun bir özelliği daha var.
Transfăgărășan sadece yılın belirli dönemlerinde açık oluyor. Çünkü kış aylarında yoğun kar yağışı ve çığ tehlikesi nedeniyle yol kapanıyor. Bu yüzden genellikle Haziran ile Ekim ayları arasında ziyaret edilebiliyor. Kısacası Transfăgărășan, doğa, tarih ve macerayı bir araya getiren eşsiz bir rota. Eğer Romanya'ya gelirseniz bu yolda yapılan bir yolculuk Şimdi yolculuğumuzun bir sonraki durağı Romanya'nın Fagaraş Dağları'nda iki bin otuz dört metre yükseklikte yer alan büyüleyici Balea Gölü. Buzulların erimesiyle oluşmuş bu göl, Transfăgărășan yolunun en özel noktalarından biri. Yaz aylarında gölün rengi turkuazın en parlak tonuna bürünüyor. Çevresindeki yemyeşil dağ manzarası ve temiz dağ havası burayı tam anlamıyla bir doğa cennetine dönüştürüyor. Göl çevresinde yürüyüş yapabilir, manzaraya karşı oturup huzurun tadını çıkarabilir ya da dağ evlerinde yöresel lezzetleri deneyebilirsiniz. Kış aylarındaysa burası bambaşka bir atmosfere bürünüyor. Göl tamamen donuyor, çevresinde buzdan yapılmış oteller kuruluyor ve ziyaretçiler kayak, kar yürüyüşü gibi aktivitelerin keyfini çıkarabiliyor. Teleferikle yukarı çıkmaksa bu eşsiz manzarayı kuş bakışı görmek için harika bir seçenek. Balea Gölü sadece doğal güzelliğiyle değil, sunduğu çeşitlilikle de büyülüyor. Hem yazın doğa yürüyüşleriyle hem de kışın kar aktiviteleriyle her mevsim ayrı bir cazibe merkezi. Eğer Transfăgărășan yolunu keşfetmeyi planlıyorsanız, Balea Gölü mutlaka durmanız gereken yerlerin başında geliyor. Burası sadece bir göl değil, aynı zamanda Romanya'nın en etkileyici doğal simgelerinden biri ve ziyaretçilerine ömür boyu unutamayacakları manzaralar sunuyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve takip ederek destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.